İzzet Çapa Bilic'le buluşmuş. Ve bir röportaj yapmış. Ve sormuş, demiş ki Burak transfer oluyor mu? O da demiş ki ya şöyle, peki cebinizdeki listede kaç kişinin adı var diye dayanamayıp sordum. Merak etme, öyle 15-20 kişi değil, sadece birkaç isim var. Topu taça atma hocam, el sıkıştınız mı bizden mi gizliyorsunuz demiş. Çünkü Burak'ın West Ham formasıyla fotoğrafları gazetelerde yayınlandığı için Türk medyası bu konuda ustadır. Photoshop'la forma giydirmeye bayılır. Ben istiyorum ama daha belli değil demiş Bilic. Bu röportajın geneli de pazar günü mü yayınlanacakmış?
İzzet Çapa yorumunu da yazmış altına. Diyor ki bana sorarsanız yakında Burak Yılmaz bize İngiltere'den el sallarsa hiç şaşırmayalım.
Evet, zaten o el sallama, maçtaki golden sonra el sallaması, ondan sonra ya keşke sallamasaydım bir anlam ifade etmiyor falan dedi. Keşke demeseydi onu Burak. Yani orada herkes anladı neyin ne olduğunu. Gidiyorum ben demek o el sallama, değil mi? O öyle bir şey yani. Yani eğer Burak kafada onu hallettiyse, çünkü gitmek istemiyorum, çocuğum oldu falan, ülke değiştirmek istemiyorum falan gibi açıklamaları vardı. Eğer onu hallettiyse kafada yapar. Ama o engel önünde duruyorsa insanın, hani vatan hasretiyle işler zor oluyor genelde.
Evet. Burak'ın nasıl bir hissiyatı var sence?
Vallahi konuşmadım ama hissettiğim çok ayrılmak istemiyor gibiydi.
Değil mi öyle? Ben de öyle bir hava alıyorum ondan ama.
Öyle görünüyor yani. Ama şöyle bir şey oluyor. Şimdi biz Burak'ın Galatasaray'a ne kadar faydalı olduğunu anlatmak için milyar tane şey söyleyebiliriz. İstatistiklerini de çıkarabiliriz. Dün akşam haberlerde Ercan Taner'le Özgür de çıkarmıştı. Anlattılar. Hakikaten yüksek istatistikleri var. Şu anda beğenilmemesine rağmen gayet iyi bir performans var.
Hı hı.
Ama işte bu futbol bir duygu işi ve bir kopma yaşandığı anda da, duygusal kopma yaşandığı anda da yaşanıyor, bitiyor.
Ki Burak biraz duygusal da bir oyuncu. Psikolojik oyuncu.
Taraftar da öyle. Yani taraftar da böyle koptu bir anda Burak'tan.
Taraftar.
Bazen takımlarda, futbolda oluyor böyle bir şey. Umuyorum pişman olunmaz.
Evet.
Yani iki taraf da pişman olmaz mı?
İki taraf için de hayırlısı olsun diyelim.
Aynen.
Gerçekten öyle olsun. İnşallah.
Evet, çünkü hani sadece Galatasaray çerçevesinden de bakamıyorum. Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz ve elimizdeki tek santrfor.
Öyle. Burak çok değerli bir oyuncu bizim için.
Çok. Yani Burak olmazsa, çünkü memleketteki santrforların performansları da çok parlak değil. Geri kalan işte istatistikler de geldi. Yani 140 maçta 81 gol az buz iş değil. Yani Messi'ye, Ronaldo'ya falan bakmayın siz. <laughs> Orada başka bir şey dönüyor. O başka bir standart.
Hı hı.
Geri kalanlarla karşılaştırmak lazım. Yani 140 maçta işte 106 gole Katkı yapmış olmak ya da o golün yaratımında yer almış olmak bayağı bir istatistiktir.
Tabii tabii.
Yerine kim bulunur? Bu yani ondan, Burak'tan daha az alacak. Çok zor işler. Yani Galatasaray yönetiminin de işi hakikaten çok zor. Çok zor bir dönemeç bu.
Öyle görünüyor.
Birçok başka oyuncunun da satılık olduğu haberleri geliyor. Habertürk'te işte Muslera ile ilgili bir haber var. Satılık diye vermişler. Onlara da geleceğiz şimdi. Zor, idare etmesi zor bir dönem.